Padişah vezire sorar. Vezir, İstanbul'da evliya var mı? Aman padişahım, İstanbul evliya yatağı olarak bilinir. Evliya olmaz mı hiç der. Öyleyse birkaç tanesini ziyaret edelim der. Sultanım, arzu ederseniz tebdili kıyafet ile şehri dolaşalım. Vezir ve padişah köylü kıyafetlerine girip yola çıkarlar. Önce Mısır çarşısına girerler. Orada bir kumaşçı dükkanına girip selam verirler. Dükkan sahibi büyük bir edeple selamı alır ve müşterilerine iltifatta bulunarak "Hoş geldiniz, safa geldiniz. Maşallah, Allah'ın ne güzel kulları var. Buyurun efendim" der. Vezir biraz kumaş lazım olduğunu ve kumaş almaya geldiklerini söyler. Kumaşçı hangisinden alacaklarını sorar. Vezir şu topu, şu topu ve şu topu indir der. Sonra da şundan yarım metre, şundan bir metre, şundan iki metre kes diyerek indirttiği bütün toplardan kestirir. Kumaşçı Allah'ımın ne güzel kulları var ya Rabbi sana şükür diyerek kestirdiği kumaşlara paket yapar. Ücretlerini hesap edip miktarı yazılı olan kağıdı vezire uzatır. Bu sefer vezir, kusura bakmayın biz bunları almaktan vazgeçtik. Çünkü kumaşları beğenmedik der. Kumaşçı büyük bir teslimiyetle hay hay olur efendim, Allah'ın ne güzel kulları var, fark etmez efendim, güle güle der. Paketlenmiş kumaşlarını bir tarafa koyar. Padişah ve vezir bu sefer Beyazıt meydanına çıkarlar. Orada elinde sopasıyla karpuz karpuz diye bağıran karpuz satan celalli birisini görürler. Vezir, padişahım şimdi bu zattan karpuz alacağız ama hemen almayın. Karpuzları bastırın, birini alıp diğerini koyun. Kolay kolay karpuz beğenemeyen bir kimse gibi uzun zaman onu meşgul edin der. Padişah denildiği gibi birini alır, birini bırakır, öbürünü sıkar, diğerinin kabuğuna el vurarak olup olmadığını kontrol eder. Ama bir türlü karpuz alamaz. Karpuzcu ise göz ucuyla müşterisini takip etmektedir. Bakar ki ellemediği ve sıkmadığı karpuz kalmadı, müşteriye elindeki sopasını göstererek "Bana bak, alacaksan bir tane al ve git. Karpuzları yaralayıp durma. Beni de kumaşçı gibi zannetme. Padişah olduğuna da güvenme. Şu sopa ile kafanı kırarım" der. Padişah, sus sus, bizi deşifre etme. Alelacele bir karpuz alıp parasını ödeyerek hızlıca oradan ayrılırlar.
Vezir, şimdi de Süleymaniye'ye gidelim. Orada daha nice Allah dostlarını göstereceğim der. Padişah, vezir bu kadar yeter. Karpuzcusu, kumaşçısı evliya olan yerde daha neler vardır kim bilir. Yeter der. Şimdi gidip kumaşçının paralarını verelim, adamcağız zarar etmesin der. Tekrar kumaşçıya gidip selam verirler. Kumaşçı yine aynı teslimiyet ve vakar içinde selamlarını alır. Buyurunuz efendim, Allah'ın ne güzel kulları var. Buyurun efendim der. Vezir, biz yeniden karar verdik, kestirdiğimiz kumaşları alacağız der. Deyip parasını verip kumaşçı ile vedalaşırlar. Dükkandan çıkarken kumaşçı ellerini kaldırıp, Ya Rabbi sana hamdolsun, bugün iki defa dükkanıma padişahı gönderdin diyerek Allah'a şükreder. Padişah bu hal karşısında şaşırır. Vezire, vezir anladım ki bu iki zatın ikisi de evliyadır ama acaba hangisi üstün diye sorar. Akıllı vezir şöyle cevap verir. Padişahım, ben hangisinin üstün olduğunu bilemem ama herhalde laftan anlayanlara kumaşçı gibisi, laftan anlamayanlara da karpuzcu gibisi lazım der.